Merhaba, nasıl gidiyor? Buradaysan muhtemelen Akusoli'yi, mıknatıslı akupresür tabanlıklarını duymuşsundur ve gerçekten fark yaratıp yaratmadığını merak ediyorsundur. Ben son birkaç haftadır kullanıyorum. Deneyimimi olduğu gibi lafı dolandırmadan anlatacağım. Önce kısa bir uyarı. Yalnızca resmi web sitesinden al. Mıknatısları yanlış konumlandırılmış, malzemesi zayıf taklitler var ve sonunda hayal kırıklığına uğrarsın. İşini kolaylaştırmak için resmi linki açıklamaya ve sabitlenmiş yoruma bırakıyorum. Peki bunlar tam olarak ne? Ayağın kilit noktalarına yerleştirilen minik mıknatıslarla akupresür bölgelerini birleştiren tabanlıklar. En çok şaşırtan şey anında rahatlık oldu. Alışma dönemi yok, garip sürtünmeler yok. Spor ayakkabıma yerleştirdim ve yürürken gerginliği azaltan hafif bir masaj hissettim. Günde saatlerce ayakta duruyorum ve dönem dönem plantar fasiitle, topuk dikeni uğraştım. Akusoli ile gün ortasında gelen o sızı ciddi biçimde azaldı. Kemer desteği duruşuma da iyi geldi. Bunu dizlerimde ve belimde hissediyorum. Günün sonunda daha çok enerjim kalıyor ve ağır bacak hissi olmuyor. Bir diğer artı, çok pratik. Numarana göre kesilebiliyor ve spor ayakkabı, iş ayakkabısı ya da bot arasında rahatça değiştiriyorum. Gümüş bazlı antimikrobiyal kaplama uzun veya sıcak günlerde bile ayağı serin ve kokusuz tutuyor. Şimdilik dayanıklılığı da iyi. Ne ezildiler ne de dolgusu söndü. Manyetoterapi kısmına önce biraz şüpheyle yaklaştım, itiraf edeyim ama düzenli kullanımda ayaklarım daha hafif hissettiriyor ve tabandaki yük azaldı. Elbette bu bir tıbbi tedavinin yerini tutmaz fakat günlük destek olarak bende işe yarıyor. Fiyat konusu, şu anda resmi sitede sınırlı süre için %70 indirim var. Merak ediyorsan denemek için iyi bir zaman. Unutma, link açıklamada ve sabitlenmiş yorumda. Kullanmaya başladığımdan beri ayaklarımla daha çok rahat gün geçiriyorum. Daha konforlu yürüyorum, daha az yoruluyorum ve eve sürünerek dönmüyorum. Kemer desteği sağlayan, basıncı azaltan ve ayağı ferah tutan basit bir çözüm arıyorsan Akusoli bence gayet mantıklı bir seçenek. Bugünlük bu kadar. Eğer sen de denediysen ya da numara nasıl kesileceği ya da hangi ayakkabıda daha iyi olacağı gibi soruların varsa yorumlara yaz, okuyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.